Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında konsolidasyon süreci devam ederken tüm kripto para piyasasını ilgilendirecek olumlu haberler gelmeye devam ediyor. Baktığımızda kripto para piyasasında devasa yatırımcılar diye adlandırılan kurumsal yatırımcılar yaptıkları devasa işlem hacimleriyle piyasaya yön verebilme potansiyellerine sahiptirler. Bundan dolayı birçok araştırmacı yatırımcı tarafından yakından takip edilmektedirler. Bizim de takip ettiğimiz kurumsal yatırımcılar şu an itibariyle piyasa için olumlu denebilecek bir takım hareketler yaptı. Bu hareketlere baktığımız takdirde özellikle en büyük yatırım şirketlerinden iki tanesi olan GSR ve Falcon X adındaki şirketler Circle'dan yaklaşık 86.5 milyon dolar alarak Binance borsasına yatırdı. Borsalara giren stablecoin'ler genelde alım yönünde kullanıldığından ötürü olumlu olarak karşılanmaktadır. Genel çerçeveden baktığımız takdirde piyasanın bu denli yükseliş yaşadığı bu günlerde bile bu devasa şirketler halen alım yapmaya devam etmekte. Bu da muhtemelen önümüzdeki uzun vadede devasa yükselişlerin gelebileceğini bizlere düşündürebilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.